Merhaba, on altı Eylül iki bin yirmi dört, Pazartesi Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir haftadır kanalımızdaki katıl butonu içerisindeki aylık iki buçuk liralık paketi sizlere tanıtıyorduk. on altı Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi son gün olarak belirtmiştik. Pazartesi günü akşamına kadar katıl butonu ile bu paketi alanlar, yarış günü Bursa'daki dokuz koşulu yorumlarımızı ve altılı şablonlarını yazılı olarak alacaklardır. Ayrıca Doğu illerinde de tahmin verdiğimizi hatırlatalım. Geçtiğimiz çarşamba günü Elazığ'ı doğru tahmin etmiş ve WhatsApp üyelerine beş bin beş yüz liralık ikramiyeyi kazandırmıştık. Cumartesi günü yüz on iki bin lira veren Diyarbakır altılımızda son ayakta yatmıştı ve bankomuz ikinci olmuştu. Pazartesi günü de Elazığ için detaylı yorumlarımız ve altılı şablonumuz olacaktır. Bugün pazar tatilinden dolayı Bursa yorumları yayımlayamadık. Pazartesi Bursa ve Elazığ programlarındaki tüm yorumlar ve şablonlar, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Buradan ilk kez iki buçuk liralık paketi alarak katıl butonu ile üyelere de bir günlük WhatsApp aboneliği hediyemizdir. Katıl butonu ile iki buçuk liralık ödeme yaptıktan sonra, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip günün yorumlarını isteyebilirsiniz. Pazartesi Bursa ve Elazığ programı için şimdiden herkese bol şans dileriz.